Abi şu bilgisayarı kaça alırsın ya?
45'e alırım.
Peki abi şu PlayStation 5'i kaça alırsın?
12'ye de bunu alırım.
Abi şu PlayStation 4'ü kaça alırsın?
Allah Allah. Nereden çıkartıyorsun ya? 7000'e de bunu alırım.
Bir de kamera var abi. Bunu kaça alırsın?
10.000'e de bunu alırız.
Abi bir tane de iPad Air var. Bunu kaça alırsın?
8000'e de bunu alırız.
Abi bir tane drone var. Bunu kaça alırsın?
Allah Allah. Bunu da 7000 liraya alırız.
Bunların şimdi toplamı kaç para oldu abi?
Şimdi bunların toplamı PlayStation 5, bilgisayar, kamera. Abi bunların toplamı 31.950.
Abi 31.950 sanki biraz az gibi ya. En son ne olur?
Vallahi güzel fiyat, o olur.
Abi yap bir şey. Ben sürekli buradan geçiyorum. Daha önce de alışverişim oldu senden.
Ha, eski müşterisin demek. Tamam o zaman ya. 25 olsun ha, tamam.
Abi çok teşekkür ederim ya. Tamam, verdim gitti.
Ne demek, rica ederim ya. İnsanlık öldü mü? Ah, burada 22 bin lira para var.
Abi çok sağ ol, Allah razı olsun. İyi akşamlar.
Eyvallah güzel kardeşim, eyvallah.
Abi az önce ne oldu ya?